Ya bir şey söyleyeceğim de Allah aşkına ya. İnsanların işi gücü yok. Kalkıp gündem falan herkes bir şey koyuyor. Ya yatın uyuyun ya. Kız kardeşimle eşi çok böyle şey bir şeyden dolayı tartıştılar. Kız kardeşim bana geldi. Engin de buraya geldi sonra. Bu aşağıda sohbet ediyor. Biz kız kardeşimle burada oturuyoruz. Ya her karı, karı, karı koca arasında olabilecek kavgalar bunlar. Kavga bile değil, tartışma. Aa, biz siz görmüyorsunuz kız kardeşimle de biz de kavga ediyoruz. Takipten çıkarıyoruz, görmüyorsunuz, ekliyoruz şimdi. Ya lütfen Allah aşkına ya. Gerçekten çok gereksiz şeyler bunlar. Lütfen rica ediyorum.
Hoş geldiniz. Teyzeyi özledin mi?
Evet.
Ne kadar?
Çok.
Ama öpecek mi beni? Ah sarı. Ay ay. Teyze hoş geldin. Bir daha sarıl. Ben seni çok özledim ama. Oo, Miloşko.
Meloş, ne haber?
Oğlum.
Nasılsın? Tanıyor musun?
Hoş, hoş geldin.
Şu güzelliğe bana nasıl bakıyor bana? Aa.
Nereden?
Oradan.
Aa, beni de tan.
Tanıyor musun sen Cemile'yi?
Şey tanıyorum.
Ay kurban olurum ben buna.
Nereden tanıyorsun annem?
Oradan tanıyorum.
He?
Oradan tanıyorum.
Nereden ama?
Söyle.
Oradan.
Ya ne zaman gördü kız burada? Geldin mi buraya be?
Geldim buraya.
Aa.
Hadi gül. Poz veriyorum, çekiyorum. Bir, iki, üç, gül. <laughs> He?
Evdeyim.